Şu anda Oslo'ya geldik. Norveç'i dolaşacağız. Birlikte göreceğiz ve sizlere de tanıtmış olacağız. Şu anda havaalanından çıkıyoruz. Havaalanından kiralık arabayı aldım ve
Oslo sokakları.
gitmemiz gereken yere kiralık arabayla devam ediyoruz.
Lütfen dönen kavşaktan ikinci çıkıştan
Benzin fiyatları burada işte gördüğünüz gibi.
Kron fiyatları.
Nasıl bir ortam?
Valla ortam manzara güzel burada. Şeyin, Baltıkların klasik manzarası böyle göl, yeşillik. Güzel. Oslo ile Bergen arası bir yer burası. Bir Bergen'e yaklaşık 200 kilometre kaldı. Güzel yani.
Oslo'dan çıktık. Arabayla güzel bir yer bulduk böyle. Duralım dedik biraz. Ama manzarası gerçekten de çok güzel. Ama hava da bayağı serin. Evlerini de gösteriyor şimdi. Güzel evleri var.
Bundan sonra artık Flam'a doğru yola devam ediyoruz. Oslo'dan Bergen'e giderken yolda biraz mola verdik. Burayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Müthiş bir güzellik var. İki tane küçük şelale gözüküyor. Bu tarafa da baktığımız zaman da yine iki tane şelale ve onların yanında da muhteşem güzellikte evler yapılmış. Doğaya hayran kalacağınız bir yer. Küçük bir dinlenmeden sonra devam ediyoruz. Şöyle yürüyüş yolu yapılmış hemen asfaltın kenarında. Yürüyüş yolunda giderken şöyle dağdan şelale sesini duyuyorsunuz. Yukarıdan aşağıya gelen muhteşem bir görüntü sergiliyor. Sol tarafında yürüyüş yapanların dinlenmesi için yapılmış bir yer. Ve karşı taraftaki yine muhteşem görüntü görülmeye değer gerçekten. Sabah kahvaltısından sonra dedik bir kahve molası verelim.
Kendini mi çekiyorsun abi?
Ve kahve içtiğimiz yerde de şöyle bir manzarayla karşı karşıyayız. Rus gemisi arka tarafımızda. Arka tarafımızda Rus gemisi yolcularını indirdi. Gezi treni için yolcular indi. Biz de kahvemizden sonra çıkıp trene doğru gideceğiz. Norveç'teki büyükbaş hayvanların, ineklerin otladığı alan. Her taraf yeşil olduğu için kimi doymuş, Yatıyor.
Ben çekeyim.
Kimi daha yemleniyor. Şu anda gezi trenine bindik. Bir bakalım nereleri gösterecekler bize. Bir beraber gezip görelim.
Paralarıyla böyle işte. <laughs> Ona söylüyorum.
Medan vi venter nokre minutt på toget som kjem frå Myrdal,
Muhteşem bir görüntü.
Tamam, şehri senin paralarından aldım.
ber vi dykk vera vennlege å halde alle utgangsdører stengt.
Bergkvam is located halfway between Flåm and Myrdal, and this is the only section with double tracks.
Ama
We will now have a few minutes stop here at Bergkvam while we are waiting for the train coming from Myrdal.
ücretini soracak olursanız tabii ki biraz pahalı.
Strange sights and creatures of legend in the Flåm Valley. Among them you find Huldry. Stunningly beautiful Huldry may tempt you with a spellbinding song, lure you.
Ha, tam zamanında.
Tren bir yerde durdu. Muhteşem bir şelale, güzel bir müzik ve dans eden kırmızı giyinmiş bir bayan. Muhteşem bir görüntü.
Evet baba, tren yolculuğunu bitirdiniz şu anda. Yaklaşık bir saat gidiş, bir saat geliş sürdü bu manzara eşliğinde. Gerçi arabayla da gene gitmiştiniz, görmüştünüz.
Gidilebiliyor. Gidilebiliyor.
Bu yolculuk için yaklaşık 2000 kron ödediniz, yanlış hatırlıyorum.
2000 kron ödendi.
Nasıl sence, değer mi yoksa araçla gidilmek, araçla gitmek mi daha iyi?
Manzara güzel.
Hı,
Görülmeye değer. Ancak o kadar para verilir mi? Onu kişinin kendisine bırakmak lazım.
tamam.
Oslo Flåm yolu üzerinde 7 kilometrede bir bu 25 kilometrelik tünel içerisinde böyle ara yerler ve ışıklandırılmış yerler yapmışlar. Gerçekten etkileyici.
Bak hepsi traktör.
Tarım arazileri. Bunlar da yem.
Şunlar
Yem. Hayvan yemi. Şurada da seracılık yapılıyor. Şöyle göstereyim. Seracılık yapılıyor burada. Bu tarafta da seracılık var.
Bu bölgede özellikle çok fazla var. Şuraya da bir şey ekilmiş herhalde.
Ekilmiş bir arazi. Yeni ekilmiş. Yolları yalnız bir gidiş bir geliş ve otoban olarak kabul ediliyor. Yani ücretli yol. Tarım ve hayvancılık yapılan bir yere geldik.
Biraz sonra sola dönünüz.
Burada koyunlar var. Seslerini duyuyorsunuz. Bak bizi görünce <laughs> küçük minik şeyler durabilirsin. Ya da dönüş yapabilirsin.
Değil mi? Bu da uğraşan.
Bergen'den Oslo'ya giderken şöyle manzarası arkada gözüken güzel bir yer gördük. Bir mola verdik ve muhteşem bir görüntü. Gerçekten insanın içini açacak, rahatlatacak bir manzara.
Bulunduğumuz otelden ayrıldık. Bulunduğumuz otelin hemen konumunda, yan tarafımızda şöyle baktığınızda yine yeşillik, ağaçlık ve hemen yan tarafındaki bina metro istasyonunun çıkış noktası. Oraya gideceğiz. Şehir merkezine inip oradan istediğimiz yerlere gezmeye başlayacağız. Oslo merkeze geldik.
He.
Şu anda bulunduğumuz konum cadde Carl Jones Caddesi.
<clears throat> Evet.
Arka tarafımızda da Kraliyet Sarayı var. Elektrikli arabalar şu şekilde sergileniyor.
Burada değişik bitkiler gördük. Böyle mor renkte. Acayip güzel kokuları var. Ne bu ağaç, ben bilmiyorum. Adını biliyor musun?
Zaten ilk geçtiğimizde koku vurmaya başladı.
Hmm.
İsmini bilmiyorum ama mis gibi bir kokusu geliyor.
He.
Kraliyet Sarayı önünde. Şimdi bir Kraliyet Sarayı'nı da dolaşacağız.
He.
Güzel bir ortam. Norveç'e geldiğimizden bu yana havaalanı dahil dikkatimizi çeken polisle hiç karşılaşmadığımız. Burası Kraliyet Sarayı ve şu anda da faaliyette olan bir saray. Hiç önünde şu anda bir polisle karşılaşıyor musunuz? Yok. Şehir içerisinde de aynı şekilde hiçbir polisle karşılaşamıyorsunuz.
Evet baba, şimdi Oslo gezmelerine tam gaz devam. Şeyde <laughs> şu anda Kraliyet Sarayı'nın önündeyiz. Hava şansına yağmurlu ama gene ortam güzel gibi görünüyor. Şurada ağaçlara bakıyorum.
Yani botanik bahçelerinde bile bu tarz ağaçlar yoktur herhalde. Şu kuş sesleri.
Her tarafta olduğu gibi yeşil alanlara geniş yer ayrılmış ve önem verilmiş. Burada da aynı şeyi görebiliyoruz.